Neyi, elimin kolumun nerede olduğunu fark etmiyorum. Yine bir set anımdır bu. Ee, araba var burada düşünün. Ee, benim şu parmağım, şu baş parmağım şurada ve kameramanımıza Hakan'a şeyi gösteriyorum, görüntü yönetmenimize. Hani açıldığında Ne Gemiler Yaktım setinde oluyor bu.
Hı hı.
Denizde hani nasıl çekilecek onu göstereceğim. Kapıda böyle elimde.
Ay eyvah.
Baktı. <laughs> Baktı, dedi ki ha tamam resim tamamdır, üç iki bir kayıt. Okey o zaman çat bir koydum kapıyı.
Kendin bir de.
Evet.
Allah Allah.
Sonra şey yani bu parmağımın üstüne kapattım kapıyı.
Evet anladım.
Gidemiyorum. Ya gidemiyorum hani acı.
Hayır, neden gidemediğini de anlamadım.
Neden gidemediğimi de anlamadım çünkü acısını hissetmiyorum. Hani çünkü orada bir yanık var artık.
Aa.
Hani o buzdan, soğuktan falan bir şey. Hani öyle bir his olur ya, hissetmezsin. Gitti, gidemiyorum, gidemiyorum. Bir şey kaldı dedim burada. Bir baktım parmağım. Açtım. Hani şu an yandan kalınlığını görüyorsunuz ya, tırnağımın seviyesi kadar incelmiş bir parmak vardı orada ve sallanıyor.
Uf.
<laughs> Yani kendi böyle, böyle şeyler yapıyorum yani.
Bu artık sakarlık değil bu ya.
Bu evet.
Ah.
Bu sakarlıktan da çıkmış bir işte yani bütün bölüm, e, bütün izleyenler varsa biliyordur belki, simsiyah tırnakla oynadım hepsini.
İyi ama değil mi? Sonra geçti yani. Evet. Normal kalınlığında şu an. Bu nedeni o.
Evet evet.